Bisküvi fotoğrafı çektim. Ürün olarak bunu tercih ettim. Kompozisyonda tamamen sıcak renkler var. Sıcak renkler hakim. Buğday başakları var ama bu buğday başaklarının ben sadece gölgesini, iz düşümünü fonda istiyorum. Böyle, böyle bir kompozisyon kurguladım. Evet, gelin neler vardı setup'ımızda onlara bakalım. Turuncu bir fon kartonum var. Buğday başakları var. Bisküvimi de bir ahşap zemine oturttum. Tek ışıkla çalışıyorum. Bu ışığı büyük oranda fonu aydınlatıyor. Bir miktar da ürünü aydınlatıyor. Ürün yüzeyini asıl aydınlatan da yan tarafa yerleştirdiğim altın renkli reflektör. Evet, bununla bütün aydınlatmamı sağlamış oluyorum. Kısık diyafram kullanıyorum çünkü background'da da bir iz düşümü alacağım dediğim gibi. Yani altı buçuk yedi gibi diyaframlarda çalıştım. Peki bu iz düşümünü nasıl yaptık? Fon ile ışık arasına buğday başaklarını yerleştirdim ve biraz ileri geri oynatarak işte o iz düşümünü tam da ürünün arkasına gelecek şekilde ayarladım. Evet, yaptığım iş bundan ibaretti. Siz de böyle sosyal medya için kuvvetli görseller oluşturabilirsiniz.